Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. DHY 106. dönem kurası Cuma günü çekilecek son birkaç gün ve kadrolar, münhal kadrolar geçen hafta açıklandı ve sizlere münhal kadroların analizi ve bu kadrolar üzerinden de tercihle alakalı bazı stratejik ipuçlar, önerilerde bulunacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakacak olursak 106. dönem kadrolarına kurum türüne göre değerlendirdiğimizde en yüksek grup hastanelerde açıldığını görüyoruz. Devlet Hastanesi, Eğitim Araştırma Hastanesi, İlçe Devlet Hastanesi, Dal Hastanesi ve üniversite olmak üzere bu 5 kurumda hastanelerde açıldığını görüyoruz. Üniversitede de muhtemelen hastane kapsamında bir talepte bulunulmuştur diye değerlendiriyoruz. Bu 5 kurumu değerlendirdiğimizde yaklaşık %85'i buluyor arkadaşlar hastane kadrolar. Yani oldukça fazla hastane kadrosu var sene içindeki bazı analizlere göre, yani 103. kadroyu mesela analiz etmiştik. O döneme göre daha fazla bir hastane kadrosu açıldığını görüyoruz ve bu hastane kadrosunda tabii en büyük payı %56 ile devlet hastaneleri alıyor. Daha sonra %17.6 ile Eğitim Araştırma Hastanesi, %10'u İlçe Devlet Hastanesi, 145 tanesi Dal Hastanesi ve 29 tanesi de Üniversite Hastanesi şeklinde yer aldığını görüyoruz. Hastaneler dışında yönetim birimleri veya birinci basamak birimlerde açılan kadro sayılarına baktığımızda 24 tane İl Sağlık Müdürlüğü'nden açılan kadro olduğunu görüyoruz. 493 İlçe Sağlık Müdürlüğü ve 301 Toplum Sağlığı Merkezi kadrosu görüyoruz. Yani toplam kadroların yaklaşık %7'si bu yönetim ve birinci basamakla ilişkili birimlerde açıldığını görüyoruz. Acil sağlık birimlerine baktığımızda 501 kadro acil sağlık hizmetleri istasyonunda ve 137 kadro da komuta kontrol merkezlerinde açıldığını görüyoruz. Yani yaklaşık %5.5'lik bir kadro var acil sağlık birimlerde. Askeri kadrolarda ise toplam 249 kadro açıldığını görüyoruz. Yani 106. dönem kurasında toplam 11.757 kadro açıldı ve bu kadroların kurum türüne göre dağılımı bu şekilde arkadaşlar. Peki bölgelere göre dağılımına baktığımızda en fazla Marmara bölgesi olduğunu görüyoruz. Bu kadroların yaklaşık %28'i Marmara bölgesinde açıldı ve özellikle de tabii burada ciddi sayıda bir İstanbul kadrosu söz konusu. Az sonra iller bazında da değerlendireceğiz. Marmara bölgesi açık ara önde, daha sonra ikinci sırada %15.7 ile Karadeniz bölgesi, %14 ile İç Anadolu bölgesi geliyor. Ardından Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu %12'şerle devam ediyorlar. %9.1 ile Ege bölgesi ve en az açılan kadro Akdeniz bölgesinde açıldı arkadaşlar. Toplam 961 kadro, tüm kadroların %8.2'si şeklinde.
Peki illere göre baktığımızda hangi illerde daha fazla kadrolar var ve bu bağlamda da özellikle belli iller daha avantajlı. Bu illerde oturan arkadaşlar veya özellikle bu illeri çok isteyen arkadaşlar biraz daha tercihte avantajlı olduğunu düşünüyorum ve tercihlerini bu şekilde şekillendirebilirler. Şimdi illere baktığımızda mesela Afyonkarahisar avantajlı illerden 153 tane kadro açıldığını görüyoruz burada. Özellikle bir Adana'da 113 açıldığı veya Afyonkarahisar'a benzer diğer illerde işte bir Aydın'da 99 kadro açıldığını düşündüğümüzde Afyonkarahisar'ın oldukça iyi sayıda kadrosu var. Afyon'da oturan veya Afyon'u özellikle isteyen arkadaşlar birinci tercihlerinde bence belirtebilirler. Afyonkarahisar veya Afyon civarındaki arkadaşlar da yine belirtebilirler. En fazla İstanbul kadrosu var. 1880 kadroyla neredeyse kadroların %17-18'ini içeriyor arkadaşlar. İstanbul kadrolar oldukça fazla. O nedenle İstanbul'da oturan arkadaşlar rahatlıkla ben İstanbul'da ilk tercihlerini yaptıklarında muhtemelen yerleşebileceklerini düşünüyorum. Çünkü İstanbul çok da fazla istenilen bir yer değil. Hem hayat koşullarının pahalı olması, özellikle son dönemlerde artan kiralar nedeniyle de biraz daha meslektaşlarımızı düşündürüyordur. Biraz daha uzak durmak isteyebilirler. Özellikle İstanbul'da okumuş veya İstanbul'da oturan arkadaşlar belki İstanbul'u daha çok tercih ederler ama bunun dışında ciddi manada Anadolu'daki arkadaşlar özellikle İstanbul'u çok fazla düşünmeyebilirler ve İstanbul'da da özellikle İstanbul'daki arkadaşlar da tabii bir Avrupa yakası, bir Anadolu yakası var. Buna göre de insanlar tercih yapabilir. O nedenle daha stratejik hareket edebilirler. Ben ilk tercihten de İstanbul yazdıktan da şanslarının yüksek olduğunu düşünüyorum. İstanbul'dan sonra en fazla olan Ankara. Ankara gibi aslında önemli bir büyük şehir ve kadrolar normalde çok eski yıllarda, yani 2010'lu yıllarda daha dolu olurdu. Daha devlet hizmeti yükümlülüğünde çok görmezdik Ankara gibi illerin kadrolarını ama son yıllarda artık yer alıyor. Ankara'nın da 448 kadrosu var. Yine Ankara'da oturan ve Ankara'ya yakın olan arkadaşlar ilk tercihinde belirtebilirler ama biraz riskli de olabilir, yani Ankara'yı talep daha fazla olabilir. Özellikle İç Anadolu'daki arkadaşlardan veya Ankara'da yaşayan çok olduğundan biraz daha riskli bir tercih olabilir ama değer arkadaşlar Ankara'da oturanlar için. Bunun dışında Balıkesir'in kadro sayısı iyi, 174 kadro açıldığını görüyoruz. Balıkesir'deki arkadaşlar için avantajlı bir durum. Bursa'nın kadro sayısı iyi. Yani bir Adana'nın 113, yani bir Eskişehir'in 60 açıldığı yerde veya bir İzmir'in 276 açıldığı yerde Bursa'nın 327 kadro oldukça iyi bir kadro arkadaşlar.
Bursa'yı tercih edecek arkadaşlar için de oldukça avantajlı bir durum diye düşünüyorum. Yine Gaziantep'te 234 kadro iyi sayıda bir kadro. Gaziantep'te arkadaşlar düşünebilirler. İlk tercihlerinde yazabilirler. Hatay çok avantajlı. 296 kadroyla, yani Antep'ten fazla. Neredeyse Bursa'ya yakın, Adana, İzmir gibi pek çok büyük, kendinden çok daha büyük büyük şehirlerden daha fazla kadro açıldığını görüyoruz arkadaşlar Hatay'da. O nedenle Hatay'ı ilk sırada yazacak arkadaşlar oldukça avantajlı olduğunu düşünüyorum. Hatay'da yaşayan veya Hatay civarındaki illerdeki arkadaşlar üst tercihlerinde veya birinci tercihlerinde belirtebilirler Hatay'ı. Bunun dışında baktığımızda Kastamonu, mesela Batı Karadeniz'deki arkadaşlar için Kastamonu cazip bir il, 148 tane kadro açılmış ve çok da tercih edilemeyeceğini düşündüğümüzde Kastamonu'nun özellikle bu bölgedeki yaşayacak arkadaşların daha çok tercih edeceğini düşündüğümüzde şanslı bir il olarak değerlendiriyorum yine Kastamonu'yu. Konya'nın yine ciddi sayıda kadrosu var. Az önce ifade ettiğim gibi İzmir'in, Adana'nın çok daha düşük kadrolarla açıldığı bir yerde 327 kadro Konya için oldukça fazla ve Konya'daki arkadaşlara oldukça cazip bence 327 kişilik kadro. Doğu Karadeniz'deki arkadaşlar için ise Ordu 200 kadroyla Ordu önemli sayıda kadro açtı. Yine Samsun 214 kadro, benzeri illere göre daha iyi kadro sayısı olduğunu görüyoruz. Bu iki ili özellikle düşünebilirler. Yine Trakya'daki arkadaşlar, Tekirdağ, Edirne, Kırklareli gibi illerdeki arkadaşlar için Tekirdağ'ın iyi sayıda kadrosu var arkadaşlar. 166 tane kadro açıldı Tekirdağ'da. Tabi İstanbul'daki pek çok arkadaşım ben İstanbul'a yerleşebileceğini düşünüyorum. Ve İstanbul'un da tabi daha doğusundaki Anadolu'daki illerdeki arkadaşlar da Tekirdağ'ı çok fazla düşünmezler diye değerlendiriyorum. O nedenle de bu civarda yaşayan arkadaşlar ilk tercihlerine Tekirdağ'daki kurumları yazdıklarında rahatlıkla yerleşebileceklerini değerlendiriyorum arkadaşlar. Yine Doğu Karadeniz veya İç Anadolu'daki arkadaşlar için önemli illerden bir tanesi Tokat'ın özellikle kadro sayısı oldukça avantajlı. 157 tane kadro açıldığını görüyoruz arkadaşlar Tokat'la alakalı olarak. Yine Doğu'da Mardin, yani Doğu'yu tercih edecek arkadaşlar için de Güneydoğu, Doğu'da Mardin'in önemli sayıda kadrosu olduğunu görüyoruz. Genel olarak illerdeki kadro dağılımlarında daha ön plana çıkan, diğer eşdeğer illere göre daha fazla kadro açan ve tercihlerinizde ilk tercihinizde belirttiğinizde de yerleşme ihtimalini daha yüksek gördüğüm iller bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında kurum türüne göre ve bölgelere göre kadro sayılarını değerlendirdiğimizde Devlet hastanesi kadroları özellikle Karadeniz bölgesinde ve Marmara bölgesinde yüksek sayıda açıldı arkadaşlar. Bunun dışında eğitim araştırmalar Marmara'da oldukça fazla. Tabi burada İstanbul'un olması önemli faktör. İstanbul'daki birçok eğitim araştırma kadro açtığından dolayı eğitim araştırmalar yoğunluklu olarak Marmara bölgesinde açıldı. İlçe Devlet Hastanesi özellikle Karadeniz bölgesinde çok ve Doğu Anadolu bölgesinde çok ilçe devlet hastanesi olarak açılan kadrolar. Dal hastanelerine baktığımızda yine Karadeniz ve Marmara'da sayısının fazla olduğunu görüyoruz. Üniversite kadroları özellikle Doğu Anadolu'daki muhtemel üniversitelerde personel eksikliği var, hekim eksikliği var. Bu nedenle 23 tane kadronun Doğu Anadolu'da açıldığını görüyoruz. Yani çoğunluğu Doğu Anadolu şeklinde. İl Sağlık Müdürlüğü olarak az sayıda bir kadro var ve bu kadrolar da özellikle Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da ve Karadeniz bölgesinde açılmış olarak görüyoruz arkadaşlar. İlçe Sağlık Müdürlüğü kadroları ise ağırlıklı olarak Marmara bölgesinde açılmış. Toplum Sağlığı Merkezleri kadroları Karadeniz bölgesinde ve Doğu Anadolu bölgesinde yine fazla. Acil sağlık hizmetleri ile alakalı kadrolarda Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu Marmara bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde fazla. Komuta Kontrol Merkezi Karadeniz bölgesinde ve askeri kadrolarda Doğu Anadolu bölgesinde daha fazla olduğunu görüyoruz. 106. dönem devlet hizmeti yükümlülüğü münhal kadrolarıyla alakalı analizlerim ve sizlere önerilerim bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize DHY kura sürecinde kolaylıklar diliyorum. İnşallah hepiniz istediğiniz yerlere yerleşirsiniz.